Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben sadece YouTube'da videolar paylaşmıyorum. Aynı zamanda Instagram'da da her gün soru çözümleri paylaşıyorum. Bildiğiniz gibi A Y T'de ne çıkar serisine başlamıştım. A Y T'de ne çıkacağını iki video şeklinde anlattım. Orada çıkacak konulardan bir tanesi de eserkahraman konusu arkadaşlar. Bugün Cumhuriyet'te hangi eserlerin kahramanları çıkar onun videosunu hazırladım. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar ilk eserimiz Huzur Romanı. Huzur Romanı Ahmet Hamdi Tanpınar'ın, kahramanları İhsan, Mümtaz, Nuran ve Suat. Zaten kitap dört bölümden oluşuyor. Bunlar bölümlerin de isimleri aynı zamanda. Huzur çok önemli arkadaşlar. Bazen soruyorsunuz sizin burada söyledikleriniz yeterli mi diye. Ben de diyorum ki benim söylediklerimin yanına siz de bir eser koyun. Sahnenin dışındakileri ya da Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü koyabilirsiniz. Onun kahramanlarını da öğrenebilirsiniz. Küçük Ağa çok önemli arkadaşlar. Küçük Ağa Tarık Buğra'nın İstanbullu Hoca diye bir kahramanımız var. Kahramanımızın diğer adı da Raşit Efendi. Aynı zamanda Küçük Ağa o zaten. Çolak Salih var arkadaşlar. Çok önemli. Çıkar bu sınavlarda. Tevfik Bey Çerkez Ethem'in kardeşi. Bu kahramanları da bilin. Özellikle İstanbullu Hoca ya da Raşit Efendi diye de çıkabilir. İki ismiyle sorulabilir. Çolak Salih'i de bilelim. Ayaşlı ve Kiracıları Memduh Şevket Esendal'ın bir eseri arkadaşlar. Kahraman İbrahim Efendi. Bu eser önemli arkadaşlar. Bu kahraman çıkabilir karşınıza. Tutunamayanlar Oğuz Atay çok çok önemli bir eser. Kahramanları Turgut Özben ve Selim Işık. Bu daha önce çıktı zaten. Kara Kitap Orhan Pamuk'un Galip ve Rüya. Kara Kitab'ın Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı'ndan esinlenilerek yazıldığı söylenir ya hep. Şeyh Galip Galip. Oradan özdeşleştirerek aklınızda tutabilirsiniz. Orhan Pamuk'un kızının adı da Rüya diye biliyorum. Gerçek hayatta kızının adı da Rüya. Burada da kadın kahraman Rüya. Orhan Pamuk'un Kara Kitabı'nı bilelim arkadaşlar. Devam edelim. Ve yine bir postmodern roman Aylak Adam, Yusuf Atılgan'ın Bay C. Çok önemli arkadaşlar. Anayurt Oteli gene Yusuf Atılgan'ın Zebercet, Oteldeki Katip, Ölmeye Yatmak Adalet Ağaoğlu, Aysel ve Ömer, Aysel Üniversitede Hoca. Önemlidir. Adalet Ağaoğlu, kadın yazarlar önemli çünkü her yıl bir tane çıkıyor. Adalet Ağaoğlu, Bir Düğün Gecesi. Bunları da bilin arkadaşlar. Ölü Erkek Kuşlar, İnci Aral çok önemli. Kahramanları da Suna ve Ayhan. İnce Mehmet, Yaşar Kemal, Çukurova'yı anlatır biliyorsunuz Yaşar Kemal. Üç Kemallerden biri. Abdi Ağa çok önemli. Kuyucaklı Yusuf, Sabahattin Ali'nin toplumcu gerçekçi yazar. Şahinde Muazzez, Şahinde Muazzez'in annesi Kaymakam Selahattin. Bereketli Topraklar Üzerinde Üç Kemallerden bir Kemal daha geldi. Orhan Kemal. Bu da Çukurova'yı anlatıyor. İflahsızın Yusuf, Pehlivan Ali ve Köse Hasan önemli kahramanlarımız bu romanda. Devam edelim.
Ve sonuna yaklaşıyoruz Cumhuriyet yazar eserin. Fatih Harbiye, Peyami Safa. Peyami Safa çok önemli arkadaşlar. Fatih Harbiye Doğu Batı çatışmasını anlatıyor. Fatih Doğu'yu, Harbiye Batı'yı temsil ediyor. Kahramanlar Neriman, Şinasi, Faiz Bey, Macit hepsi çok önemli. Neriman Faiz Bey'in kızı. Roman özetleri videosu yapacağız daha sonra. O yüzden şimdi oraya girmeyeceğim. dokuzuncu Hariciye Koğuşu yine Peyami Safa'nın çok önemli. Erkek bir kahraman var on beş yaşında. Çocuk diye geçiyor. Onun ismi geçmiyor. Aşık olduğu kız Nüzhet, akrabaları Paşa ve Nüzhet'in evleneceği Doktor Ragıp. Bunlar da romanımızın kahramanları. Tütün Zamanı Necati Cumalı, Zeliha ya da Zeliş ve Cemal çok önemli. Acı Tütün de Necati Cumalı'nın. Yılanların Öcü Fakir Baykurt, Kaplumbağalar da Fakir Baykurt'un, onu da bilelim. Kara Bayram, Haceli ve Irazcana, bunlar da Yılanların Öcü'nün kahramanları. Yılkı Atı, Abbas Sayar çok önemli bir roman. Doruk Kısrak, bu bir hayvan kahraman. Romanımızın kahramanı bir at. Arkadaşlar ben Cumhuriyet eser ve kahraman olarak sizler için bunları seçtim. Biliyorsunuz sadece Cumhuriyet'ten çıkmaz eser kahraman, Tanzimat, Servet-i Fünun ve Milli Edebiyat'tan da çıkabilir. Sıradaki videomuzda da Tanzimat, Servet-i Fünun ve Milli Edebiyat'taki roman kahramanlarını anlatacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. En son yüklediğim A Y T ne çıkar videolarımın ikisini de mutlaka not alarak izleyin. Ayrıca daha önce yüklediğim Divan Halk, Tanzimat, Servet-i Fünun, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet Yazar Eser videolarını da izlemeyi unutmayın. Orada da hangi yazar ve eserlerin çıkacağı var. Arkadaşlar sizden kendi adıma da bir ricam var. Özellikle benim gibi yeni başlayanların bu işe devam etmesi için motivasyona ihtiyacı oluyor. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer abone olup zile dokunursanız yeni videolar yayımlanır yayımlanmaz haberiniz olur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.